Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben bisiklet kullanmayı öğrenmeye geldim.
Evet arkadaşlar, bugün Can bisiklet kullanacak. Bakalım kullanabilecek mi? Öğrenmiş mi bisiklet kullanmayı?
Üç yıldan beri kullanmıyorum ama.
Evet. Bu tarafa git istersen, böyle git, daha rahat olur senin için.
Şu tarafa doğru oradan kayacağım çünkü oraya giderse durduramam.
Bakalım arkadaşlar, Can ne kadar kullanabilecek bisiklet. Oo! Aferin sana, çok güzel kullanıyorsun. Arkadaşlar, Can bisiklet kullanmayı bir günde öğrendi. Ama birazcık böyle kazalar olabiliyor tabii ki. Değil mi Can?
Evet. Ben...
Çok güzel bisiklet kullanıyor.
Evet.
Caner de arkasından koşuyor.
Hadi yakala gel annemi.
Caner'in bisikletini de getireceğiz. Oo, çok güzel kullanıyor bisikleti Can.
Oh.
Aferin sana anneciğim. Çok güzel araba kullanıyorsun. Ay araba dedim ya yanlışlıkla, bisiklet kullanıyorsun. Arkadaşlarına bir bay bay yap.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bay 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 arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.